Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Yapış bakalım işin ucundan. Yapış yapış. Bazen yorulmak dinlenmenin en iyi usulüdür. Beyin çalışır ama beden isyan eder. O yüzden durma. Çalış, çalış, çalış.
Evleniyorum.
Bekliyordum zaten böyle bir şeyi. Yeliz'le mi?
Evet.
Yeliz'le.
Ben bir hata yaptım reis.
Nasıl?
Bilmeden, farkında olmadan ve hiçbir şey hatırlamıyorum. Yine de her şeyi düzeltmeye hazırım.
Fakat
Melek bu evliliği hiç istemiyor. Kızımı bir kez daha yitirmekten çok korkuyorum reis.
insan beşer elbet şaşar. Hata biz insanlar için. Ama dünya bir yanılsamadır. Ama gerçek olan tek şey var. O da hatanın varlığı. Bazen hayat bir yanılsamadır. Rengarenktir. Renk cümbüşüdür. Ama hepsinin arkasında ya siyah vardır ya da beyaz. İşte bu nihai hakikat gösterir bize. Doğruyu ve yanlışı.
Anlayamıyorum reis.
Anlayacaksın evlat. Anlayacaksın.
Şurada duruyordu da üstüme oluyor mu diye bakıyordum. Belki yedek kullanırım.
Bu evin sahibi var. İhtiyacın varsa yenisini alırız.
Elif ablanın mı? E burada ne işi var? Ne yaptığını, ne düşündüğünü bir bilsem. Hoş.
Para hesabı yapmaya geldim.
Yapalım. Buyur.
Ah, kolay gelsin.
Buyurun Yeliz Hanım.
Nikah yemeğinin menüsünü getirdim. Al bak. Bir de temizlik yapmak lazım. Çok fazla vaktimiz yok. Eğer yapamayacaksanız bir temizlik şirketiyle anlaşalım. Ne bakıyorsun öyle dik dik? Geldiğimden beri aynı köşeyle uğraşıp duruyorsun, görüyorum Zehra. Kaytarma peşindesin. İşini düzgün yap. Temizlikten hiç memnun değilim.
Emredersiniz Yeliz Hanım.
Size daldım unuttum. Akşam yemeğinin menüsünü verecektim.
Ee, bana verdi Aliye Hanım listeyi. Ben hazırlıyorum.
Bundan sonra ben vereceğim menüyü. Nedime Hanım. Ben ne dersem o olacak. Ne yapıyorsanız yanına sebzeli kişle cheesecake de yapın. Çay saati içinde bir şeyler hazırlayın ama özenin biraz. Düzgün şeyler yapın.
Peki Yeliz Hanım.
İnşallah düğün telaşından böyle herhalde. Vallahi bu havalarda giderse yandık. Aliye Hanım'dan şikayet ederken onu mumla arayacağız galiba.
Konağın hanımı Yeliz Hanım mı olacak?
Olmuş bile baksana. Çiroz.